Kıbrıs Türk halkının müzakerelerin her aşamasında bilgi sahibi olma hakkı vardır. Hüseyin Özgürgün. Telefonlara bakmıyorsun, belli ki çok meşgulsün. Monolog yapma. Ben programına gelmeye hazırım. Sami Özuslu. Mete Tümerkan. Olmadı Can Dündar. Dünkü manşet izlenim gibi durmuyor. Özür dilemek de bir erdemdir. Süleyman İrvan. AK Parti güçlü şekilde varsa güven, istikrar sürebilir. Çözüm süreci başarıya ulaşır, yeni anayasa yapılabilir. Seçimin en büyük hakikati budur. Yalçın Akdoğan. Bu DHKPC tam İsviçre çakısı gibi. Kim ne yapsa üzerlerine kalıyor ya da kim ne yapmak isterse. Zafer Arapkirli. Liman özelleştirmelerini engelleyen İstanbul 3. Havalimanı ve 3. Köprü karşıtı Ulus Devletçi, Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinin megakent projesi. Mehmet Şimşek. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin kaderini değiştirmekten söz ediyor. Kader Allah tarafından takdir edilen şey demektir. E bu nasıl olacak? Abdurrahman Dilipak.